Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri bu kez gerçek anlamıyla İsrail'e hem de Birleşmiş Milletler zemininde güçlü bir şantaj yapınca Benjamin Netanyahu'nun faşist arkadaşlarının sesi bir anda kesildi ve İsrail bir yılı aşan bir süreden sonra ilk kez bir ateşkesi kabul etti. Yani Lübnan-İsrail, daha doğrusu hep Lübnan-İsrail deniliyor da Hizbullah-İsrail ateşkesi devreye girmiş bu durumda. Devreye girdiği, girmesiyle beraber İsrail'in bütün uyarılarına rağmen bölge, Güney Lübnan'dan kaçmış olan insanlar arabalarıyla hızla memleketlerine ulaşmaya çalıştılar. Bu arada İsrail ordusu onlara ateş açmak zorunda kaldı. E, ateşkesin devreye girmesine az bir süre kala tam yirmi ayrı Hizbullah noktası bombalandı falan filan. Bunların hepsi tipik bir Orta Doğu öyküsüdür. Ama sonuç itibariyle e, Amerika'nın gücü mü yetti bu ateşkese? Çünkü bir buçuk bir yıldır pek bir şeye gücünün yettiğini göremedik Joe Biden'ın. Yoksa İsrail'in içinde bulunduğu durum mu bu ateşkesi daha uygun bir e, zemine taşıdı? Ona bakmak lazım. Bakmak için de ne yapacağız? İsrail Başbakanı ne yumurtlamış ona bakacağız. Diyor ki artık aynı Hizbullah'la karşı karşıya değiliz. Bize oralardan sekiz Ekim itibariyle saldırmayı tercih etti. Nasrallah'ı yok ettik. Bütün üst kurmaylarını yok ettik. Binlerce teröristi yok ettik. Roket füze kabiliyetlerini tahrip ettik. Sınırımıza yakın noktadaki altyapısını yok ettik diyor. Büyük ölçekte doğru söylüyor. Yani gerçekten İsrail ordusu Hizbullah'ın lider kadrosunu, Hamas'ın da lider kadrosunu bu çatışmalarda yok etti. Yani hem İsmail Haniye gitti, Mahmut Deif gitti, Yahya Sinvar gitti, Hamas'ta bir sürü insan gitti, Hizbullah'ta da öyle. Bir yıl önce ortalığı kasıp kavuran ne kadar e, Hamas ve Hizbullah lideri varsa bugün yoklar. Devam ediyor. Uzmanlar bana iki yıldan önce bize saldırı yapamayacağını söylediler. Demek ki o hale gelmiş. Yaparsa aynıyla karşılaşır. Gazze'ye gireceğimize inanmadılar, girdik. Refah'a gireceğimize inanmadılar, girdik. Lübnan'a saldırmayacağımızı söylediler, sonunu gördüler diyor. <coughs> Aşırı bir ego şişmesi var. Kendini büyük bir zafer kazanmış, tarihin en önemli komutanlarından biri olarak falan görüyor. İnanın bana.
Ee, üç nedenden, şimdi esasa geliyoruz. Üç nedenden bu ateşkes iyi bir seçenekti. İran tehdidine odaklanmalıyız. Yani bütün o savaşları bırakalım, esas İran'la uğraşalım. Oraya gidiyor. Saklayacak değilim. Askerin yenilenmeye, ordunun malzemede yapılanmaya ihtiyacı var. Bunun ben Türkçesini söyleyeyim mi? Ordum yoruldu. Askerim artık savaşamıyor. Elimde de bomba kalmadı. Bunun Türkçesi budur. O böyle şey anlatıyor. Neymiş? E, saklayacak değilim. E, <coughs> askerin e, yenilenmeye, ordunun malzemede yapılanmaya ihtiyacı varmış. Desene, benim askerim artık Gazze'de, Lübnan'da sürekli kayıp veriyor. Niye kayıp veriyor ve senin askerin? Çünkü artık savaşmak istemeyen bir sürü genci cephelere sürüyorsun. Günde ortalama, günde ortalama son bir aydır, açık ve net söylüyorum, ben madde madde so- dökerim. Günde ortalama altı rezerv askeri öldü. Ya Lübnan'da ya da e, Kuzey Gazze'de. Bu bir ayda yüz seksen iki yüz asker demektir. Nasıl, neresini kaldıracaksın? Onun için kabul ediyor. Yani bakın ben size şunu söyleyeyim. Askeri yorgun, atacak bombası kalmadı. Ondan kabul etti altmış günü. altmış gün çünkü çok uyanık. Amerika'da uyanık. Bu karar aynı zamanda e, cepheler arasındaki bağı koparacak ve ya, Hamas'ı yalnız bırakacaktır diyor. Bu da doğru. Ama tabii Yair Lapid'in çok güzel bir açıklaması var, ana muhalefet lideri. Diyor ki Netanyahu'nun yaptığı parlak açıklamalar tarihimizin en büyük suçunu örtbas edemez. Rehineler nerede? Adam resmen bir rehineleri bıraktı, ölüme terk etti. Bir devletin kendi vatandaşlarını şu veya bu nedenle ölüme terk ettiği tek vakadır benim yirminci yüzyıldan bugüne gördüğüm. Bu Gazze Savaşı. Evet evet, aynen öyledir. Bu ülkede insanlar önce rehinelerle bağlantılı bir anlaşma bekliyordu diyor. Doğru da söylüyor. O anlaşma falan olmayacak. Şimdi bu ne yapıyor biliyor musunuz? Bu, bu bir defa daha dün de söyledim. Herkes, özellikle Ankara'dakiler, hiç rehavete kimse kapılmasın. Bunlar sonuna kadar savaşma kararlılığında. Şimdi altmış gün ne?
altmış gün bizi yirmi Ocak'a götürüyor. yirmi Ocak iki bin yirmi beş. Ne için? Donald Trump'ın yemin töreni. Adamın planı şu. Ben altmış gün ordumu dinlendiririm. Amerika'dan şuradan buradan malzememi alırım. Kendim de üretirim. Her şeyimi tamamlarım. Adam orada yemini eder. Bir telefonlaşırız. Ben ertesi gün Lübnan'ın ta Beyrut'una kadar giderim. Adamın planı bu. Ardan abi dediydin dersiniz. altmış gün sonra. Asla bırakmaz orayı. Asla Hizbullah ve Hamas diye bir şey bırakmayacak. Yalan söylüyor şu anda ateşkeste. İdare ediyor doğrusu. Hamas açıklama yapmış. Halkımıza karşı süren vahşi saldırıyı sonlandırmak için siyasi mahkumların da takasını öngören ciddi bir ateşkes önerimizi belirtiyoruz. Arabulucular olarak Mısır, Türkiye ve Katar'a ciddi bir ateşkese hazır olduğumuzu duyurduk diyor. Böylece Türkiye'nin de e, bu denklemde artık Katar ve Mısır'la beraber var olduğunu görmüş oluyoruz. E, Biden, Lübnan Anlaşması'nın Gazze'ye uzamasını bekliyoruz. Filistinlilerin güvenlikli ve refah yüklü bir gelecek haklarıdır. Tıpkı Lübnanlılar gibi. Gider ayak büyük bir palavra. Hoşça kalın.